Hunikabe mahkemenin olacağı yer burasıymış. Burada tüm pislikleri itebiliriz. İteceğimiz yer buradan başka bir yer değildir ki. TM. Nice nice. Güzel. Mahvedeceğimiz böyle tek bir şey bilen de olunmaz. Neyse. Planı söyleyeyim. Mahkeme Kamsting Kirtite mahkemesidir. Koyduğumuz bombalar zaten oranın olacaktır. Kimtim? Bırakın da bu bombayı ben koyayım. Bunu çok istiyorum. Sizi mahcup etmeyeceğim. TM sen git. Ama tek başına tehlikeli olur mu? Çok gitsek zaten dikkat çekebiliriz. Bu yüzden de tek gideceğiz. Kimdim biz ne yapalım? TM. Ben bombanın kumandasını hazırlayıp bombayı size getireceğim. Kumanda bende kalsın. Savaş başlasın.